Rıza Müdürüm, merhabalar. Ben Serdar Şengül. Dışişleri Bakanlığı'nı temsilen buradayım.
Hoş geldiniz.
Kalabalık gelmişsiniz.
Öyle oldu. İzin verin sayayım. İsrail Konsolos Yardımcısı İshak Bey, Konsolosluk Avukatı Maria, ki kendisi Amerikalıdır ve de İsrail tarafının tercümanı Hayim Bey.
Bu kadar isme gerek yoktu. Nasıl olsa birazdan hiçbirini hatırlamayacağım. Buyurun.
Evet, lütfen buyurun.
Siz kimdiniz?
Sana ne?
İsrailli katilin Amerikalı avukatı. <laughs>
Müdürüm, beyefendi ekibinizden mi?
Sizin adamı döven benim. Kusura bakmayın, iş kazası. Tıpkı David'in yaptığı kaza gibi. Hani kendisi bir çocuğu arabayla çarpıp öldürdü ya.
Yaşanan talihsizlikten İsrailli dostlarımızın haberi var. Telafi etmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırlar.
Çocuk öldü. Bunun nasıl bir telafisi olabilir?
Her şeyin bir telafisi vardır.
Tamam tamam, yeter bu kadar. Bana müsaade.
Nereye komiserim?
Kalk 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 kalk. Uzat kollarını.
Niye?
Ya uzat kollarını dedim, kalk.
Çok abartıyorsun biliyorsun değil mi? Alt tarafı kazaydı.
Gazze'deki çocuklar da kazayla öldü değil mi?
Oralara hiç girme istersen. Bak benim diplomatik dokunulmazlığım var. Savcı nasıl olsa beni bırakacak ve buradan çekip gideceğim.
Peki ben bırakmasam ne olacak?
O ne demek lan şimdi?
Yürü yürü, yolda anlatırım.
Madem öyle, sadede gelelim. 1961 Viyana Konvansiyonu'na göre David'in diplomatik dokunulmazlık hakkı var.
Biliyorum Serdar Bey. Emniyet müdürleri sandığınız kadar cahil değildir. Adamınızı almaya geldiniz buraya, öyle mi?
Öyle.
İyi. Alın gidin o zaman, hadi. Umarım İsrailli dostlarınıza da yaranabilmişsinizdir ha?
Ama
Buna nasıl üzüldüğümü anlatamam. Jandarma müdürüm, arkadaşları David'in hücresine götürelim. Ha, çıkış işlemlerini de başlatalım, olur mu?
Tabii müdürüm. Ne oldu burada?
Mesut komiser şüpheliyi ters kelepçeyle götürdü müdürüm.
inanamıyorum ya.
Barbarlık bu.
Nereye götürdü?
Garaja doğru galiba müdürüm.
Başkomiserim, Mesut komiserim İsrailli'yi kaldırmış.
Ne yapmış?
Harbi mi?
Aha.
Nerede şimdi?
Garajda.
Usta!
Abi.
Ne oluyor müdürüm? Nereye götürüyor adamı?
Ben de bir şey anlamadım, bir saniye.
Bir 5
Çarpıp öldürdükleri yer. Bakın izi duruyor asfaltta. Bakmak isterseniz.
Ben o çocuk için üzülmüyor muyum sence?
Yo, üzülüyorsunuz. Tabii ki üzülüyorsunuz. Herkes üzülür. Ama birileri üzülmekten fazlasını yapar.
Kim o? Mesut mu? Ne var, buldunuz mu bir şey?
CC müdürüm, telefon burada.
Mesut komiserin telefonu.
Nasıl yani? Buraya mı atmış telefonu? Kendisi nerede?
İzlenmesini istiyor herhalde.
Rıza babaya ne diyeceğiz? Heyete ne diyeceğiz?
Bulamadık deriz. Elimizden geleni yaptık ama bulamadık deriz. Yapmadık mı müdürüm? Yaptık. Bulamadık deriz.